Yatırım dünyasında bir devrim yaşanıyor. Kararları insanlar yerine artık makineler mi veriyor? Portföy yöneticileri işlerini yapay zekaya mı devrediyor? Bu videoda yapay zekanın yatırım dünyasını nasıl dönüştürdüğünü birlikte inceleyeceğiz. Yapay zeka, devasa veri kümelerini saniyeler içinde analiz ederek yatırımcılara geçmişte mümkün olmayan öngörüler sağlıyor. Eskiden bir analizci günlerce çalışarak bir şirketin bilançosunu inceliyordu. Ancak bunu şimdi algoritma saniyeler içerisinde yapabiliyor. Doğal dil işleme teknolojisi sayesinde yapay zeka haber akışlarını, sosyal medyayı ve C E O konuşmalarını bile analiz ederek piyasadaki potansiyel risk ve fırsatları önceden tahmin edebiliyor. Artık birçok büyük fon işlemlerini insanlar değil, algoritmalara emanet ediyorlar. Algo trading olarak bilinen bu sistemlerde saniyeler, hatta mikrosaniyeler içerisinde yüzlerce işlem gerçekleşiyor. Ancak her avantaj beraberinde bazı riskleri de getiriyor. iki bin ondaki flash crash gibi olaylar algoritmanın kontrol dışı kalmasının piyasayı nasıl etkileyebileceğini göstermişti. Ayrıca işte kararların şeffaflığı ve etik sorumluluk konusu da tartışmaya açık bir konu. Bir yatırım kararının yanlış sonucu, yani yanlış sonuçlanması halinde sorumluluk kimde olacak? Yazılımcıda mı, yatırımcıda mı yoksa yapay zekada mı? Bunlar tartışmaya açık konular. Ee, bazı insanlar da işte işim yapay zeka işimizi elimizden alacak diye kafalarında şüphe var, işte bir soru işareti var. Yapay, yapay zekayı bu yüzden istemiyorlar. İşte ama ben bunu şuna benzetiyorum. Osmanlı'da işte hattatlar işsiz kalmasın diye matbaayı istenmeden bir dönem vardı. Bu döneme benzetiyorum. O zaman nasıl bu bir gericilikse şimdi bunun bir gericilik olduğunu düşünüyorum. Çağa ayak uydurmamız gerektiğini düşünüyorum. Yapay zeka yatırım dünyasında artık sadece bir araç değil, oyunun kurallarını yeniden yazan bir güç oldu. Peki sizce bu dönüşümde kazanan kim olacak? İnsan mı, makine mi? Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda yorum olarak yazarak e, yapay zekanın yatırım kararlarındaki rolü sizce nedir? Düşüncelerinizi yazarsanız karşılıklı iletişim halinde oluruz. İyi günler.